Yar ah yar yare yare.
Vallahi. Allah'ım Allah'ım benim parçam.
Hayınsın zalimsin yar, yar ah yar, zalim zalim, ah hayınsın zalimsin.
Hayır.
Allah kimseye hain zalim bir yer nasip etmesin. Hele bir düştün mü ocağına eyvah sen yanına eyvah.
Sen gittin gideli, güllerim soldu. Yar gelsen gelmesen de sonumuz böyle. Yar gelsen gelmesen de sonumuz böyle.
Yar ah yar, yare yare, hayır. Yar zalim zalim, hayınsın yar.
Yar ah yar, zalim zalim, hain ay ay. Yar ah yar, yare yare, zalim ay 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 ay.
Vay vay. Anlaman gerek anlaman için beni. Kaç kişiyi yaşarsan yaşa, kiminle olursan ol, kendi yalnızlığındır döneceğin en sonunda. En sonunda konuşur olacaksın çiçek saksı boş mezarlarla. Beklemeye alışkanlık edecek gözlerin Allahsızın kızı aynı benim gibi buğulu bir cam kenarında. Ve işte o zaman anlamaya çalışacaksın beni ama anlaman çok zor. Hani ben seni bulduğumda, seni tanıdığımda nasıl sevindim biliyor musun? Ufak bir çocuğun eline şeker verirsin ya nasıl sevinir. İşte aynen öyle. Sen ne yaptın? Tek kalemde üstümü çizdin, atsın ve çektin gittin. Hani eskiden giderken her şeyin bende kalırdı. Çünkü bana döneceksin. Çünkü benim olacaksın. Şimdi her şeyini alıp öylece çekip gidiyor musun? Yani artık geri dönmeyecek misin? Yani artık benim olmayacak mısın? Ulan bak şimdi ağlarım ha. Biri tez kapatsın gözlerimi bozup oynasın.
Ama diyorum ya, vursan da beni 100.000 kere, vursan da şu kalbimi 100.000 kere. Ulan seviyorum seni be. Ulan seviyorum onu be. Ulan nereden inceldiyse oradan kopsun Allah sizi. Ya zalim zalim hayınsız ya zalim zalim ah hayınsın ya.
Biz isyankar sokaklarda büyüdük. Zengin mahallenin yoksul kızı.
Vay vay.
Biz 10 yaşında hayata, 20 yaşında bizi kasıp kavuran aşklara isyan ettik. Biz bilmeyiz yanar döner olmayı gülüm. Biz bilmeyiz kaygan pistte dans etmeyi. Gökyüzünde yıldız çok, ay da bir tane, güneş de bir tane, beni yaradan Allah da bir tane. Yeryüzünde insan çok ama senin gibi kalleş, senin gibi hain, senin gibi zalim bu dünyada bir tane yok, başka yok.
Yar yar zalim zalim hayır yar yar zalim zalim hayınsın sen yar
Yar ah yar.
yare yare hayınsın
Yar ah yar.
Zalimsın hain oğlu hain sen ya.
Vallahi ulusal kanal olarak bizim hani tabii birçok kanalda işte ismini söylemeyeyim de dizilerde orada burada şarkılarımız döndü, sağ olsunlar, sevdiler bizi. Ama derdimizi anlatabileceğimiz bir ulusal kanal harbiden Flash TV. Flash TV'yi seviyoruz, yemin ediyorum. Şey olsun diye değil.
Teşekkür ederim. Bütün ekibime ben teşekkür ediyorum, yemin ediyorum.
Hani kesinlikle ve şurada görmüş olduğunuz insanlar halktan, hani halka sesleniyorum.
Mustafa abimle bütün ekibe.
Bu görmüş olduğunuz insanlar ben, Enver abim, Uygar, Mücevher arkadaşımız, Gurbet. Yani internette milyonlarca şarkılarımız tıklanmış. Milyonlarca insanlar bizi dinliyor, bizi seviyor ama bu magazin, bu medya ne hikmetse farklı farklı modların peşindeler. Bir gelin bizim bir konserlerimizi çekin kardeşim. Bir gelin bizi görün. Biz kimiz onu bilin. Biz de magazinlerde yayınlayın yani.
Hele gelin, hele gelin. Evet.
Vallahi billahi hayırdır ya. Değil mi Aslı? Bir gelin bak kardeşim, bir sürü insan, bir sahneye çıkarken bir sürü insan bizi korumalarla morumalarla çıkarıyor yani biz.
Evet.
Evet. Çok abarttım, neyse siz devam edin abi.
Canımsın, canımsın benim, canımsın benim. Yar, ah yar, yar, yar.
Vallahi. Allah'ım Allah'ım benim parçam. Hayır.
Hayınsın zalimsin yar.
Evet.
Yar ah yar. Zalim zalim. Ah hayınsın zalimsin. Allah kimseye hain zalim bir yer nasip etmesin. Hele bir düştü mü ocağına eyvah sen ya eyvah.
Sen gittin gideli, güllerim soldu. Yar gelsen gelmesen de sonumuz.
Zalim zalim hayır yar yar ah yar, zalim zalim hayınsın sen yar
Yar ah yar, yare yare, yar ah yar, yare yare.
Zalimsin.
Zalimsin hain oğlu hain sen ya.
Vallahi ulusal kanal olarak bizim hani tabii birçok kanalda işte ismini söylemeyeyim de dizilerde orada burada şarkılarımız döndü sağ olsunlar, sevdiler bizi. Ama derdimizi anlatabileceğimiz bir ulusal kanal harbiden Flash TV. Flash TV'yi seviyoruz, yemin ediyorum. Şey olsun diye değil.
Teşekkür ederim. Bütün ekibime ben teşekkür ediyorum, yemin ediyorum.
Hani kesinlikle ve şurada görmüş olduğunuz insanlar halktan hani.
Mustafa abimle bütün ekibe.
Alacaksın çiçek saksı boş mezarlarla. Beklemeye alışkanlık edecek gözlerin. Allah sizin kızı aynı benim gibi buğulu bir cam kenarında. Ve işte o zaman anlamaya çalışacaksın beni ama anlaman çok zor.
Hani ben seni bulduğumda, seni tanıdığımda nasıl sevindim biliyor musun? Ufak bir çocuğun eline şeker verirsin ya nasıl sevinir. İşte aynen öyle. Sen ne yaptın? Tek kalemde üstümü çizdin, attın ve çektin gittin. Hani eskiden giderken her şeyin bende kalırdı. Çünkü bana döneceksin. Çünkü benim olacaksın. Şimdi her şeyini alıp öylece çekip gidiyor musun? Yani artık geri dönmeyecek misin? Yani artık benim olmayacak mısın? Ulan bak şimdi ağlarım ha. Biri tez kapatsın gözlerimi bozup ondan. Ama yorum ya. Vursan da beni 100.000 kere. Vursan da şu kalbimi 100.000 kere. Ulan seviyorum seni be. Ulan seviyorum onu be. Ulan nereden inceldiyse oradan kopsun Allah sizi.
Böyle yar gelsen gelmesen de sonumuz böyle.
Yar ah yar, yare yare hayır. Yar zalim hayınsın ya.
Yar ah yar, zalim zalim hayın ay ay. Yar ah yar, yare yare zalim ay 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 ay.
Vay vay. Anlaman gerek anlaman için beni. Kaç kişiyi yaşarsan yaşa, kiminle olursan ol, kendi yalnızlığındır döneceğin en sonunda. En sonunda konuşur olacak. Ya zalim zalim hayınsın ya zalim zalim ah hayınsın ya.
Biz isyankar sokaklarda büyüdük. Zengin mahallenin yoksul kızı.
Vay vay.
Biz 10 yaşında hayata, 20 yaşında bizi kasıp kavuran aşklara isyan ettik. Biz bilmeyiz yanar döner olmayı gülüm. Biz bilmeyiz kaygan pistte dans etmeyi. Gökyüzünde yıldız çok, ay da bir tane, güneş de bir tane. Beni Allah da bir tane. Yeryüzünde insan çok ama senin gibi kalleş, senin gibi hain, senin gibi zalim bu dünyada bir tane yok. Başka yok.
Yar.